Merhaba arkadaşlar, BonBonTV'ye hoş geldiniz. Bugün Sıla ve Tuğçe ile bir yarışmamız var. Kendilerine sporla alakalı sorular soracağım ve ceza olarak da zeytinyağı özü içecek kaybeden çok sporcu kişilikleriz. Hazır olimpiyatlar da yaklaşmışken
Çok.
Çok.
neden sporla alakalı sorular sormayayım ki dedim kendime.
Yani.
Çok haklısın.
Yani.
Yani.
Tabii.
Senin yerinde kim olsa aynı şeyi yapar.
Yapar.
<laughs> Bu arada sorular gerçekten basit.
<laughs>
İlk bilen kazanır e, prensibiyle ilerleyeceğiz.
<laughs> Basit.
Haz evet basit gerçi.
Evet. Evet, tamam.
Çok bildiğiniz çok kolay sorular.
Tamam.
Diye düşünüyor.
Benim butonumun sesi biraz kısık, o yüzden kusura bakmayın.
Ben duymaya çalışacağım. Duymaya çalışacağım. Hazır mısınız?
<laughs> Evet.
Evet.
Futbolda penaltı atışının kaleye uzaklığı kaç metredir?
Şıkları.
Yok, şık yok.
Yine bir futbol, yine Sıla ve ben.
Hadi bakalım.
Ne penaltıdan ee,
Ay çok kötü sallayacağım.
Söyle.
söyle.
sekiz metre vardır.
sekiz metre var.
sekiz metre mi?
Fazlası var mı?
iki yüz metre yok mu ya?
Var.
yüz yüz elli falan öyle bir şeyler.
<laughs>
sekiz metre.
Saha ne kadar kız?
sekiz metre ne ya?
Ha dur, sekiz metre çok az hakikaten.
Şimdi kale kaleyle penaltı e,
on olur.
Kaleyle penaltı çizgisinin
yirmi beş vardır.
iki yüz metre dedi.
arası. Ne bileyim işte yüz metre ya da.
Ee, bir dakika, iki yüz metre dediği için ben bunu doğru kabul edeceğim artık. Çünkü normalde on bir metre.
Aa.
Yani hani iki yüze karşı yani ben bunu kabul etmek zorundayım.
Azmış.
Tuğçe kusura bakma yani.
Tabii kabul edeceksin de sekiz metre on bir
Evet.
on bir.
metre. Evet tamam, bana kısa
Yalnız düşününce bana az
Hemen. <laughs>
geldi.
geldi ama.
iki yüz dedi abi.
<laughs>
Ama çok kısa geldi. İyi
Ben bir
Futbol
de o
bakalım.
sahası kaç metre
bu kadar kısa
Ne yani iki yüz değildir bence.
uzunluk?
bu kadar kısa yerden bile atamıyor musunuz?
Bilmiyorum.
Anlamadım.
Oo.
Taklar.
Evet yani ben yanlış bilse de buradan Sıla'ya puan vermek zorunda kaldım.
Tuğçe oynasa atar. <laughs> Zor.
Devam ediyorum.
Tamam evet.
Hatta ben bence bundan sonra şey yapalım yani bence e, ikiniz de söyleyin. O bilen, yakın bilen kazansın.
Tamam.
Bir voleybol takımında oyunun içinde kaç oyuncu vardır? Bir voleybol.
Ay ben niye böyle atlıyorum ya, biliyormuşum. beş vardır.
Tam bir oyun.
<laughs>
Bir dakika.
Ay beş lazım zaten.
Sence kaç vardır? Sen kaç vardır?
altı.
altı vardır.
altı.
altı yani yedisi de var mıdır yoksa altı mıdır?
<laughs> altı.
on yedi olduğu bile görülmüştür.
Tuğçe'ye gidiyor. bir bir durum.
altı.
Evet altı kişi.
altı.
Bir takımda altı kişi var.
iki ön, evet iki
Oyunda on iki kişi oluyor ama bir
üç
arkada iki ön.
takımda
iki değil mi onlar ya? iki arkada üç önde değil mi?
iki smaç ve iki smaç.
bir tane bir
üç üç
Bir tane de ortada mı?
de bir yerde var.
önde, iki arkada.
Bir yerde takılıyor bir tanesi.
Ha tamam.
<laughs> Takılıyor.
Manşetçiler var.
Oo vallahi zorlandım yemin ediyorum. Ee, basketbolda her periyot kaç dakikadır? Evet.
Kaç hakikaten ya? Az o. Az.
Diyecek şimdi altı vardır. Söyle.
Az oha.
Kaç?
Periyot bir dakika değil mi?
dört tane var periyotta. Her çeyrek diyelim kafa karışıyorsa. Her çeyrek kaç dakikadır? İlk defa bu kadar zorlanıyorum bir tane videoda.
yirmi. yirmi <laughs> diyorum. Yanlış mıydı ya?
on beş. on beş olsa otuz.
on beş miydi yirmi miydi?
Bir saat mi sürüyor maç?
<laughs> Ne diyorsun? yirmi mi?
yirmi.
Sen ne diyorsun?
on beş.
on. on. on, on çarpı dört.
Maç kırk dakika mı ya?
Zalımsınız, cahilsiniz. <laughs> Buradan Sıla'ya puan gidiyor. Bilemeyerek de olsa. iki bir Sıla önde. Müthiş. Amerikan bilardo oyununda oyunun başında kaç top vardır? Amerikan bilardo oyununda farklı oyunlar var bilardo. Amerikan oyunda.
Ha bir üç top var, bir de Amerikan mı var?
Hmm. Amerikan'da kaç top vardır toplamda?
Şimdi şu üçgende bir, iki tane koyalım. üç, altı, dört daha on mu?
Üç üç.
on.
on vardır. Boş ver.
on vardır yani.
Butonu boş ver.
<laughs> Evet.
Gözünü seveyim butonu. on vardır. Kaç vardır?
Yok. Ee, otuz dokuz.
Bir tane de dışarıda var. on bir, on bir. Bir tane de dışarıda var. Değil mi? Ama içerideki şey mi?
<laughs> otuz dokuz mu dedim?
Ne?
Zaten yanlış. <laughs> Kaç?
Ah! Ya on, e, toplamda on altı tane var beyaz topla birlikte.
Aa, ona beyaz top var. Bir, bir sıra daha var dedim.
E, sen on mu dedin?
E ben içeyim o zaman.
on bir falan demiştin. Yani haydi biraz içeceğiz zaten. Müthiş.
Dur kız, eğleniyoruz.
Ya otuz dokuz dedin.
Ya of, sallıyorum, ne yapayım?
iki yüz metre dedin. Arkadaş e, devam ediyorum. E, başka ne sorabilirim size?
<laughs> Cahilsiniz.
Tamam. Motor sporlarında araçlara yarış sırasında yakıt alım ve onarımlar yapan yapılan yerin ismi nedir? Motor sporlarında adam yani böyle.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi yani?
Hmm.
Çok aradın mı hakikaten?
Araç bakım merkezi.
Ya futbolu bile bilmiyoruz ya.
Durma, bunlar çok kolay sorular bunlar ya. Bak. Soru şu. Formula birde araçlar yakıt alım için bir yere giriyorlar.
Tamam, anladım da.
Evet.
Oranın ismi ne?
Tekeri falan da mı değiştiriyorlar?
Evet.
Orası mı?
Tekirde her şeyi değiştiriyorlar.
Her şey değişiyor böyle aynı anda dört tane pıt pıt çıkıyor gidiyor filan.
Araç bakım merkezi. A B M.
Araç bakım A B M, araç bakım merkezi güzel.
Ne bileyim ya, araba hastanesi.
Hızlı hızlı teker değiştiriyorlar değil mi?
<laughs>
Araba hastanesi, araç bakım merkezi.
Öyle.
İkisi çok iyi cevaplardı. Çok yakındınız.
Bizce böyle olmalı.
Ama pit stop olacaktı. Çok yakındınız. Buna kimseye puan veremedim. İçeceksin zaten, içeceksin.
Üzülmedim. Üzülmedim ama bak bunu bilemedim.
Son soru bak. Son soru. Bunu bilirsen kazanacaksın. Tamam. Bunu bilirsen ben içeceğim.
Tamam.
Tamam mı? Bir tenis maçı kaç dakika sürer?
Valla tenis maçları kırk kırk beş dakikaya kadar sürmüşlüğü vardır.
Öyle bir belli... Ay bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
O belli bir süresi yani <laughs> hayır.
Yok.
<laughs> Yok, ucu açık.
Hayır öyle değil yani. Şey hani işte beraber olduğu zaman uzuyor uzuyor filan ya hani.
Ya skor tabanlı mı diyorsun yani? Süre yok mu diyorsunuz teniste?
Evet. Ya süre mutlaka vardır da yani. <laughs>
Bak son soruda açıldı. Oksijen yemin ederim son soruda geldi bak.
Hayır ya, o şeye göre değişiyor ki.
Öyle öyle. Zaten bu tuzak soruydu.
Yani.
Ha.
Doğru mu bildim?
Eh? Vallahi doğru bildin.
Teşekkür ediyorum.
Ben söz verdiğim üzere ben içeceğim dedim. Çünkü e, Tuğçe, Tuğçe sen bu soruyu bil ben içeceğim dediğim için ben içiyorum.
Bak te- hepsini hepsini tenisten sorsaydın keşke.
Ya ben bunu cevap vermiyorum, içiyorum.
<laughs> Formula bir bana göre değil.
Kapatabilirsiniz videoyu Tuğçe Hanım.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ay bizim cahilliğimiz yüzünden.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. <laughs> Güzel. Değil mi? Güzel.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Tam buradaki linki tıklayarak Serdar ve Fırat mükemmel bir şey yaptılar. Play butonu yaptılar. Buraya tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Biraz çalışın ya.
Tamam.
Üstüne biraz salata dökseydik.